Big Bang teorisine göre evren genişliyor. Kur'an-ı Kerim'de de biz evreni genişletiyoruz ayeti olduğu sürekli dile getiriliyor zaten. Doğru mudur evrenin genişlemesi?
Şimdi tabii siz de söylediğiniz Big Bang teorisi, yani bu bir teori. Bu teorinin öngörüleri var. Bu öngörüleri gözlemsel olarak sağlayabiliyorsanız teorinin sıhhatli işlediğini söyleyebilirsiniz. Üç tane kriteri var bunun. Bunlardan bir tanesi evrendeki hidrojen helyum oranının ne olması gerektiği. Gözlemlerden, yapılan gözlemler bunu sağlıyor. Hidrojen helyum oranını sağlıyor. İkincisi genişleme dediniz. Genişlemeyi nasıl ölçüyoruz? Genişlemeyi bir Doppler kayması denen bir fizik olayla ölçüyoruz. Yani herhangi bir cisim sizden uzaklaşıyorsa onun şeyini aldığınızda, spektrumunu aldığınızda o spektrumda çizgiler işte kırmızıya doğru kayar. O kırmızıya kayma zaten kırmızıya kayma adı üzerinde bu cismin sizden uzaklaştığını gösterir.
Daha önceki programlarımıza katılan astronom konuklarımız dedi ki bir balon düşünün. Balon şiştiği zaman, üflediğiniz zaman nasıl üzerindeki noktalar genişlerse gezegenler, yıldızlar birbirinden böyle ayrılıyor.
Evet, evet,
Böyle tasavvur edebilirsiniz dedi.
evet.
Doğru mu?
Her gözlemci için geçerli bu. Evrenin neresinden bu gözlemi yaparsanız o dediğiniz balon örneği orada o kendini gösteriyor.
Peki. Şimdi bunu söylemeniz önemliydi çünkü soru bu noktayla ilgili ama önce Kur'an-ı Kerim ne diyor? Evrenin genişlemesiyle ilgili böyle bir ayet var mı?
Şimdi bununla
Üçüncü kriteri söylemedim yalnız da.
Pardon.
Üçüncü kriteri de zemin ışınımı. Zemin ışınımı dediğimiz bu büyük patlamadaki o büyük sıcaklığın bıraktığı kalıntının, ısının ne olması gerektiği. Bu teorik hesaplarla 3 Kelvin olması gerekiyor. Ve uzaya eş yönlü olarak her yere baktığınızda bunu ölçüyorsunuz. Yani teorinin öngördüğü 3 kriter gözlemsel olarak sağlandığı için şimdilik bu teori geçerli olarak kabul edebiliriz. Aksine bu kırmızıya kaymanın mesela çok uzaklardan gelen fotonun yorulması sonucu da enerjisini kaybederek kırmızıya kaydığı düşünülebilir. Mesela bunu da çürütecek yollar olabilir. Ama sonuçta Big Bang teorisi 3 kriteri var. O 3 kriteri de gözlemler sağlıyor.
Evrenin genişlemesi görüşü Big Bang teorisine bağlı zaten diyorsunuz.
Bir tanesi. Tabii, tabii.
Evet. Evet Abdülaziz Hoca.
şimdi bu şey yapılıyor yani Zariyat suresinin 47. ayetine dayanılarak وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. İşte gökleri güçlü bir şekilde yani yapmışızdır. Buna gücümüz yeter. Ben o şekilde anlıyorum bu ayeti. Lemusi'un. Ama bu lemusi'un kelimesini yani sözlük olarak genişletiyoruz şeklinde anlam verme imkanı da var ama Ben şahsen bu ayete böyle mana verilmesini hiçbir zaman içime sindirebilmiş değilim.
Nasıl?
Yani bizim buna gücümüz yeter. Biz çok güçlü bir şekilde gökleri yaratmışızdır diyor. Arkasından da diyor ki vel arda faraşnaha fe ni'mel mahidun. Yeryüzünde döşedik diyor. Ne kadar güzel döşemişizdir. Dolayısıyla bu bilim adamlarına yani gökleri inceleyenlere göklerdeki mükemmelliği, yer bilimini inceleyenlere de yerdeki mükemmelliği anlatıyor. Bu kadar. Ama burada lemusivuna onu genişletiyoruz diye anlam veriyorlar. Bu çok tehlikeli bir yol. Neden tehlikeli yol? Siz ayeti kendinize göre anlam veriyorsunuz. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in en başta anlattığımız bir metodu vardır. Bir yöntemi vardır. O yöntemde Allah bir yerde bir ayeti söylüyorsa bir başka yerde onu mutlaka açıklıyordur. Ha, bu ayeti açıklayan ayetleri bulursak, onu da bulabilmek için işte Adnan Bey gibi konunun uzmanlarıyla çalışmak lazım. O zaman söyleyebiliriz. Dolayısıyla ben şahsen burada
Bugüne kadar bilinmemiş mi? Yani Adnan Bey mi bekliyordu ayetler?
ayetler o kadar şey anlatır ki siz onun o metotla yaklaşmazsanız bulamazsınız. Yani bir tek kelimeden hareketle sonuca ulaşılmaz.
Yani siz Kur'an-ı Kerim'deki ayetin evrenin genişlemesiyle ilgili olmadığını düşünüyorsunuz açıkça.
Yani ben ona bir türlü içim yatmamıştır şimdiye kadar.
Su.
Vallahi aslında iyi ki öyle söylediniz. Çünkü eğer astronomlarla aynı görüşte olsaydınız, evet Kur'an-ı Kerim de böyle söylüyor, ben de o görüşteyim deseydiniz, şimdi soracağım sorunun içinden çıkmak zor olacaktı.
Evet.
Soru şu, İzleyicilerimiz daha önceki programlarda şunu sordular, biz gündeme getirememiştik. Madem evren genişliyor ise, dünyanın güneşe, ayın dünyaya uzaklığı niçin değişmiyor diye sordular. Bir balon üfleniyor, evren genişliyor, üzerindeki iki nokta arasındaki mesafe açılıyor. O zaman ayın dünyaya mesafesi yaklaşık 360 bin kilometre değil mi?
Evet.
Bu değişmiyor. Şimdi Allah biz evreni genişletiyoruz lafını ayetin ne zaman söyledi?
84.
1400 sene önce değil mi? Kur'an-ı Kerim inerken.
Yok, bu ta en başa kadar gidebilirsiniz.
Tabii ama biz bunu Kur'an-ı Kerim'le öğreniyoruz değil mi?
Ha, evet.
Kur'an-ı Kerim'de de bu ayet var sözü 1400 yıl öncesine dayanıyor sonuç olarak. Ama 1400 yıldır da ayın dünyaya uzaklığı 360 bin kilometre mesafe. Güneşin dünyaya uzaklığı 149, ortalama 150 diyoruz. 150 milyon kilometre.
Evet.
Bunlar niye değişmiyor o zaman? Madem ki Big Bang teorisi de doğru.
Şimdi bence iki türlü bakalım. Yani birincisi Big Bang teorisinin doğru olup olmadığını ileride Çürütülebilecek bir teori.
Ama şu ana kadar doğru dediniz hocam demin.
Yani ama çürütülebilecek bir teori.
Önce o lafı onu aldık sizden.
Yani sonuçta teoriler çürütüle çürütüle bu hale geldi bilim tarihi ve bilim.
Şu anda çürütüyor muyuz? Tabii.
Onun için yani bunu Abdülaziz Bey de ben itiraz ederdim. Bu böyle deseydi yarın bu çürütüldüğü vakit Kur'an da mı çürütülmüş olacaktı?
Peki siz astronom olarak ne diyorsunuz şimdi? Evren genişliyor mu, genişlemiyor mu? Genişliyorsa dünyanın güneşe, aya uzaklığı niye değişmiyor?
Bugünkü gözlemler, o ayrı bir şey. Tabii güneş sistemi kapalı bir sistem. Güneşin çekim alanında diğer cisimler. Yani güneşin gravitasyonel çekim alanı sistemdeki diğer bütün gezegenleri emri altında tutuyor. Onların arasındaki açılmaz çünkü güneş tutuyor onları. Öbürü ayrı bir olay. Yani o bütün evrenin genişlemesi. Ama bu sistemin çekim alanında olduğu için genişlemez.
Ama bütün bize konuk olan ve olmayan bütün uzay bilimciler bir balon örneği veriyor. Kitaplarda da bu yazar. Balon nasıl üflendiği zaman şişerse, siz de onu kabul ettiniz başta. Sonuçta balon şişiyor, noktalar ayrılıyor.
Tamam. Tamam.
O zaman güneş, dünya, ay bunların arasındaki mesafenin de açılması lazım. Öyle değil mi?
Yok öyle değil.
Niye açılmıyor diyoruz? Nasıl hocam?
Yani şimdi galaksileri göz önüne alalım. Yani bir galaksiyi şuraya koyayım, bir tane buraya. Bu galaksiler arasındaki mesafe açılabilir. Ama içerideki sistem kendi çekim kuvvetiyle hareket ediyor.
O zaman balon örneği doğru değil.
O zaman, hayır, balon örneği doğru. O zaman galaksinin de dağılması gerekiyordu. Galaksi de dağılmıyor. Galaksi de kendi kütlesi merkezdeki kütle etrafında tutuyor. Bu kütle çekimden dolayı dağılmıyor. Aksi takdirde dağılırlardı. Kütle çekimi olmasaydı.
Yani yeni bir şey söylüyorsunuz. Şimdi bu evrenin genişlemesi olayı size göre galaksiler arasındaki mesafenin açılması mı?
Evet, galaksilerin bizden uzaklaşması.
Bunu siz mi söylüyorsunuz? Bütün astronomlar dünyada bunu mu kastediyor aslında?
Bütün astronomlar söylüyor. Evet, evet. Bu kırmızıya kayma dediğimiz olay bu. Kırmızıya kayma, yani cismin spektrumunu aldığımızda, ışığını analiz ettiğimizde çizgilerin bize söylediği bu cisim bizden hızını da ölçmek mümkün, hesaplamak mümkün. Şu hızla uzaklaşıyor. Bize yakın olan galaksiler daha yavaş, daha uzak olan galaksiler daha büyük bir hızla uzaklaşıyor. Ya bu bilinen bir gözlemsel gerçek. Ama bu gözlem kırmızıya kayma, az önce de dediğim gibi gerçekten bir uzaklaşmanın sonucu mu, yoksa bize gelen ışığın yaşlanıp yorulup kırmızıya kayması mı? Yani enerjisini kaybedip farklı bir dalga boyunda görmemiz mi? Bu konuda şüpheler var.
O zaman balon örneği doğru değil ya da balon örneği doğru ise balonun üzerindeki noktaları biz güneş, ay, yıldız, bizim Samanyolu galaksisindekileri yazmıştık.
Büyük ölçekte düşünmek lazım.
O zaman balonun üstüne bir nokta koyduğumuzu düşünelim. O nokta içinde yaklaşık 200 milyar yıldız olan tek bir galaksiyi anlatıyor.
Evet, evet, evet.
Bir nokta daha koyduk balonun üstüne.
Tamam.
O da Andromeda galaksisinin başka bir galaksiyi anlatıyor.
Evet, tamam.
O zaman galaksiler arasındaki alan açılıyor.
Evet.
Galaksinin içindeki yıldızların, onun içindeki güneşin, gezegenlerin mesafesi aynı kalıyor, öyle mi?
Dinamikler farklı. Dinamiği farklı. Farklı dinamikler işliyor içeride.
Yapacak ne çok işimiz var değil mi hocam?
Şimdi yapacak çok işim, ben şahsen bu Kur'an-ı Kerim'de Gökyüzüyle alakalı o kadar çok ayet, o kadar çok kural var ki.
Bilim adına.
Şimdi ben o bildiklerimi şu anda konuşmak istemem çünkü konuşabilmek için bilgilerimin doğruluğuna inanmam lazım. Yani onu bilim adamları heyetiyle birlikte uzun uzun tartışmamız lazım ama burada şunu söylemek istiyorum. Kur'an'ın işte bilimsel mucizesi diye yapılan birçok toplantılar var. Mesela o toplantılara ben şahsen katılmak istemiyorum. Yani burada olduğu gibi bir yerde bir kelime görüyorlar. O kelimeyi bir bilimsel çalışmayla uyuşturuyorlar. Ha, Kur'an'da bu da var diyorlar. Böyle şey olmaz.
Ha, işte bu önemli.
Bu son derece yanlış bir şeydir.
Hep öyle söyleniyor.
Ama mesela Adnan Bey'le yıllardır çalışıyoruz. Biz sadece Adnan Bey'le değil, birçok bilim dalıyla beraber çalışıyoruz Süleymaniye Vakfı'nda. Zaten din ve fıtrat araştırmalarının denmesinin sebebi o fıtrat, kainatta geçerli kurallar bütünlüğü. Biz o ekip çalışmasını yaptığımız zaman bilime hedef gösteriyoruz. Bu bilimde de bizde de var asla demedik şu ana kadar. Dolayısıyla burada bir tek ayete bakarak sonuca varılamaz. O ayeti açıklayan ayetleri bulmak lazım. O ayetleri bulabilmek için de o konuda iyi uzman olan kişilerle belki yıllarca çalışmak.